Türk Silahlı Kuvvetleri'nde başörtüsüne vize çıktı. Danıştay TSK'da başörtüsü serbestisinin iptal edilmesi talebini reddetti. TSK'da başörtüsüne izin veren kıyafet yönetmeliğinin laiklik ilkesine aykırı olduğu gerekçesiyle dava açılmıştı. Ancak kararını açıklayan Danıştay, başörtüsünün gündelik yaşamın bir parçası haline geldiğine dikkat çekti.
Danıştay 2. Dairesi Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görevli kadın askerlerin türban takmasına izin veren yönetmeliğin iptali talebini oy çokluğuyla reddetti. Kararda Türkiye'de başörtüsünün tarihi, dini ve kültürel boyutuyla uzun yıllar toplumun büyük bir kısmı tarafından kabul gördüğü ve gündelik yaşamın bir parçası haline geldiği belirtilerek bunun laiklik ilkesine aykırı olmadığı savunuldu.
5 üyenin 3'ünün oyuyla alınan karara Başkan Vekili Gürsel Mekik ve üye Mehmet Aydın muhalefet etti. TSK'da türbanı savunan üyelerden Hayriye Şirin Ünsel, daha önce 10. Dairede görev yaparken Ayasofya'nın müze statüsünün iptali kararına da imza atmıştı. Avukat kökenli Ünsel, AKP'li Pendik Belediyesi'nde meclis üyeliği yaparken bizzat Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından önce HSYK üyeliğine, ardından ise Danıştay üyeliğine atanmıştı.
Milli Savunma Bakanlığı 15 Şubat 2017 tarihinde Türk Silahlı Kuvvetleri Kıyafet Yönetmeliğinde değişiklik yapmıştı. Buna göre kadın subay, astsubay ve askeri öğrencilerin resmi üniformalarının parçası olan şapka veya keplerinin altına başörtülerini de takabileceği yönetmelikte yer almıştı. Halkın Kurtuluş Partisi söz konusu yönetmelik maddesinin iptali talebiyle Danıştay'da dava açmıştı. Düzenlemenin TSK'da türbanlı türbansız ayrımı yaratacağı belirtilen dilekçede bunun laiklik ilkesiyle bağdaşmayacağı, hukuksal düzenlemelerin dini kurala dayandırılamayacağı savunulmuştu. Karar davayı açan Halkın Kurtuluş Partisi'ne tebliğ edildi. Parti 30 gün içinde kararı Danıştay'ın en üst karar organı olan İdari Dava Daireleri Kurulu'na taşıyabilecek. Bu kurulun vereceği karar TSK'da türbanın serbest olup olmayacağı tartışmalarına son noktayı koyacak.